Herkese merhabalar. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. Selamlar diliyorum hepinize. Çok mutlu, huzurlu bir hafta geçiriyoruz. Güneş Sirius kavuşum var. Yeni ay Yengeç'te mucizelerle dolu etkiler var. Ama Temmuz ayı öyle bir ay ki gaz fren bir ay. Bugün mucizelerle dolu bir etkiler var ama yarın kötücül etkiler var. Mucizelerle dolu etkilerin yanı sıra Hades diziliminde bir yeni ay gerçekleşiyor. Toplu ölümleri çok fazla görüyoruz yeni ayda. Hindistan'da olan olaylar veya savaşların tetiklenmesi yeni ayla beraber start verilen konulardan bir tanesi. Yeni ay Yengeç'te olduğu için daha çok ilişkilerimizle alakalı bir yeni ay gerçekleştiriyoruz. Mars'ın on dokuz derecede olması tabii ki atak, cesur ve adım atanların kazanacağı bir yeni aydayız. Satürn de on dokuz dereceden retroya başladı. Tamamlanma enerjisi ve yeni başlangıç enerjisi gökyüzünde çok fazla aktifken Satürn retrosunu Balık burcunun ikinci dekanında gerçekleştiriyor. Bu da bizlere ikinci dekanı Yengeç yönettiği için yine bizi Yengeç'e götürüyor ve ailelerimizle sınanacağımız veya geçmişte ailelerimizle yaşadığımız olaylarda <clears throat> halledemediğimiz konuların tekrar gün yüzüne çıkacağını retro biliyorsunuz. Retro demek geçmiş demek, geçmişin bugüne gelmesi demek. Satürn geçmişte şifalandıramadığımız ailevi konularımızı şifalandıracak. on dokuz derecede olması bizlere artık bir tamamlanma enerjisi, tamamlanmayan, bitmeyen her şeyin sonlanma enerjisine geldiğini bizlere gösterecek bir retro Satürn'le karşı karşıyayız. Balık da sınırsızdır dedik. Bir önceki videomda anlattım yeni ay enerjilerini. Daha çok Temmuz ayı enerjilerinden bahsetmek istiyorum. Temmuz ayı da zaten gaz fren bir ay. Dediğim gibi on bir Temmuz çok güzel bir gün mesela. Venüs yirmi dokuz derece Yengeç'te, Neptün yirmi dokuz derece Balık'ta bir üçgen yapacaklar. Aşkta, ilişkilerde, maddiyatta çok güzel enerjilerin olduğu bir gün. Fakat yirmi dokuz derece krizli bir derecedir. Yine bize bir şeylerin bittiğini, yine bir şeylerin başladığını gösteriyor yirmi dokuz derece bir Neptün ve Venüs'ün birbirlerine üçgen olmaları. Üçgen olması demek yani ilahi plan dahilinde mucizevi bir açıdır.
Gücün el değiştirdiğini gösteriyor bu açı bizlere. yirmi dokuz derece kritik bir derece. Bu açıdan on gün sonra Temmuz ayında yirmi dokuz dereceleri çok göreceğiz. Mars yirmi dokuz derece Boğa burcunda olacak. Venüs ve Neptün'ün yirmi dokuz derecede bu açıyı yapması, Mars'ın Boğa'da yirmi dokuz derecede olması, yine aynı tarihlerde Venüs ve Plüton'un birbirine karşıt olması Temmuz ayında ekonomik dengelerin değişeceğini gösteriyor. Venüs para demek, Mars Boğa'da parayı temsil ediyor şu anda. Adım atamıyoruz maddi alanlarda çünkü önümüzü göremiyoruz. Sağlam adım atmak istiyoruz Boğa'da olduğu için. Ama zemin çok kaygan çünkü Mars Uranüs'te kavuşumda on beş Temmuz'da, Venüs'ün de Plüto ile karşıtlığı ekonominin alt üst olacağını, dengelerin değişeceğini bizlere gösteriyor. Ekonomik anlamda riskli bir ay aslında Temmuz ayı. Ama Güneş-Sirius kavuşumu yine Neptün'ün Venüs'le olan kontağı aynı zamanda maddi mucizeleri de bizlere gösteriyor. Yani güç el değiştiriyor derken pek çok insanın aniden zengin olduğunu, hiç Uranüs'ün de etkisi var tabii ki Mars-Uranüs kavuşumunun Boğa'da olması, hiç beklenmedik bir yerlerden paralar gelmesini bizlere gösteriyor. Tabii ki bu enerjileri hep söylüyorum. Ameller niyetlere göredir. Jüpiter ikizlerden Plüton'a üçgen olduğu için herkes kabınca alacak, herkes hak ettiğini alacak. Çünkü hak ediş enerjisi çalışıyor Satürn balık ve retro, değil mi? Neyi hak ediyorsak o çalışıyor. on beş Temmuz Mars-Uranüs kavuşumu Algol'le kavuşumda ilerleyecek. Hemen sonrasında da Jüpiter-Aldebaran kavuşumu kesinleşiyor. Aldebaran'da hemen öncesinde, pardon sonrasında değil, dokuz Temmuz Jüpiter-Aldebaran kavuşumu Antares'e karşıtlık yaparak olacak. Hep her videomda söylüyorum, kaderi sabit yıldızlar belirler. Temmuz ayında görüyoruz ki aslında geçtiğimiz Dolunay Oğlak'tan bu yana sabit yıldızların çok devrede olduğu zamanlardan geçiyoruz. Oğlak Dolunay'ında da yine Antares, Aldebaran çok güzel bir rol oynamıştı. Bugün Jüpiter'le kavuşumda bir Aldebaran göreceğiz dokuz Temmuz'da. Bu da yine savaş enerjilerinin tetiklendiğini bizlere gösterecek. Çünkü Jüpiter inançları temsil eder. Aldebaran savaşları, Algol savaşları, boğaz kesmeyi, yine savaş sabit yıldızları, Azrail, Cebrail karşıt diyebiliriz bu olaylar karşısında. Ee, ve bize şunu gösteriyor. Herkes inandığı şey uğruna savaşacak. Evet, belki bir dünyasal savaş var. Devletlerin birbiriyle savaşması var. Ülkelerin, devlet liderlerinin de Merkür Aslan, Güneş Aslan daha çok göreceğiz. Venüs Aslan'a geçecek. Kendilerini göstermek istediklerini, daha çok egoist davranışlar sergilediğini, savaş yanlısı olduklarını hepsinin göreceğiz. Venüs Plüton karşıtlığı yine aynı anlama gelecek bizler için. Ama Jüpiter Aldebaran kavuşumu, on dört Ağustos Jüpiter Mars kavuşumları kişisel hayatlarımızda da inandığımız <clears throat> her ne varsa onun için savaşmayı bizlere gösterecek. İnandığımız şeyler için savaşacağız. Aslında bu enerjiler Aralık-Ocak aylarına götürüyor her seferinde bizleri. Çünkü Plüton yirmi dokuz dereceydi, Mars Yay burcundaydı Aralık ayında. İnandığımız şeyler için savaşmak istedik. Şu an yine aynı enerjiler aktif. İnandığımız şeyler için savaşmak isteyeceğiz. İnandığımız konuların üzerinde duracağız. Aşk olur, ilişkiler olur. Dini inançlarımız çok devrede. Zaten savaşlar her zaman bunun için çıkar. Değil mi? Aynı gün Ay-Uranüs karesi de yaşayacağız. Ay-Uranüs karesi de, Ay-Uranüs kavuşumları, Ay-Uranüs kareleri çok tetikleyici enerjilerdir. Uranüs çünkü çok aktif bir gezegen olduğu için akla sığmayan şeyler yaşayabileceğimiz bir gün olacak sekiz dokuz Temmuz. Jüpiter aynı zamanda Kuzey Ay düğümüyle sekstil açı yapacak dokuz Temmuz'da. Yani Kuzey Ay düğümünde Koç var, yöneticisi Mars. Mars'ın da hemen hemen neredeyse Algol'le ve Uranüs'le kavuşuma gittiğini görüyorsak şayet bu açılar altında çok savaşın tetiklendiği, artık herkesin ne derler hazır ola geçtiği bir dokuz Temmuz civarı etkiler görebiliriz. Zaten şu anda da haberleri izliyorsanız bu etkileri alıyoruz. Evet. Mars dedik yirmi dokuz derece analitik olacak yirmi bir Temmuz civarında. yirmi Temmuz civarında ve aynı zamanda yine Ay-Uranüs karesi o gün yine devrede olacak. O gün de çok zorlu. Hem savaş enerjisi hem yangınlar, patlamalar, kendi içsel öfkemiz. Çünkü Mars'ın yirmi dokuz dereceleri çok kritik oluyor. Çok zorlanacağımız bir gün Temmuz ayı için yirmi dokuz derece Mars'ın olduğu.
Ve Mars bundan hemen sonra da yirmi bir Temmuz'da İkizler Burcu'na geçecek. Merkür'le beraber çalışacak. Burada hareket enerjisi çok aktif olacak. Laf, söz, sözlü düellolar, sözlü kavgalardan kaçınmamız gereken bir dönem olabilir. Mars İkizler transiti bizler için. Aynı zamanda Plüton'la da üçgen yapacak aynı gün. Yani Plüton'dan da destek alacak. sıfır derece bir Mars tabii ki kavgalara, yani yirmi dokuz dereceden başlayıp sıfır derece ikizlere geçip Plüton'dan destekli ilerleyeceği için negatif enerji çalıştıracaktır burada. Evet, Temmuz ayı enerjileri hem çok güzel hem de çok zorlu dedik. Hem mucizeler var hem kötülükler var. Aslında kötü olan her şey Temmuz ayında mucizelerin gelmesi için olacak. Rant al diyor. Artık bir e, agresyon göster diyor gökyüzü hepimize. Artık inandığın şeyler için savaş diyor Temmuz ayında. Ama hepinizin merak ettiği burçlara etkileri, Temmuz ayının burçlara etkilerine bakacak olursak şayet Balık burcuyla başlayalım. Balık burcu için çok güzel etkiler var Temmuz ayında. Hayatın biraz daha eğlenceli taraflarını görebilir sevgili balıklar. Biraz daha eğlence hayatına yönelebilirsiniz. Doğada vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla buluşmak isteyebilirsiniz. Temmuz ayı boyunca kendinizi daha aktif, daha üretken, daha mutlu hissedeceğiniz bir ay olacak. Çocuklarınızla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Onlara karşı biraz daha duyarlı davranacağınız bir dönem olabilir. Ayın sonuna doğru aile bireylerinizden sağlık haberleri duyabilirsiniz. Çünkü Mars'ın işte son dereceleri az önce anlattığım enerjilerden kaynaklı. Temmuz ayı boyunca da riskli yatırımlardan kaçınmanız balık burçları için en doğru karar olur sanırım. Sevgili Koç burçları, koçlar Temmuz ayı boyunca ev kiralama, ev alma, ev satma, toprak alım satımları gibi işlemlerle uğraşabilir. Özellikle on bir Temmuz sonrası çok şanslı enerjiler var. Evinizi yenileyebilirsiniz. Ailevi konularınız Satürn Retro eskiden halledememişseniz tekrar gündeme gelebilir. Yalnız bu defa bir çözüme kavuşturabilirsiniz. Ayrıca Temmuz ayında kariyerinizde de e, önemli değişimler olabilir. Finansal alanlarınızı daha çok e, gözden geçirebilirsiniz sevgili koçlar. İşte ev alım satımları, toprak alım satımları, e, maddi değerlerim bunun için uygun mu? Ama dediğim gibi çok şanslı enerjiler var zaten. on bir Temmuz sonrasını kullanabilirsiniz alım satımlar için. Sevgili boğa burçları, Yakın çevreniz, arkadaş çevrenizle ilgilenmeniz gereken durumlar açığa çıkabilir. Temmuz ayında kısa yolculuklarla keyifli dönemler geçirebilirsiniz. Özellikle on bir Temmuz sonrası sizler de kendinizi daha rahat hissedebilirsiniz. Gerçi Mars burcunuzda yirmi dokuz dereceye gelecek yirmi iki Temmuz civarı sizler için ev ve iş yaşantılarınız için biraz zorlu olabilir. Finansal olarak zorlandığınız bir dönem olabilir yirmi iki Temmuz'dan sonrası. Bu alanlara dikkat edebilirsiniz. Kemerlerinizi sıkmak zorunda kalabilirsiniz sevgili boğalar Temmuz sonuna doğru. Sevgili ikizler burçları, kariyerde şanslı bir dönem olacak sizler için Temmuz ayı. Bu zamana kadar beklediğiniz, terfi beklediğiniz veya iş değişikliği beklediğiniz alanlarda güzel sürprizli gelişmeler olabilir. Bereketinizin artacağı bir ay olacak Temmuz ayı sizin için. Yaptığınız bir işin yanında ekstra başka bir iş yapıp paralar kazanabilirsiniz. Yan gelirler edinebilirsiniz Temmuz ayında. altı Temmuz sonrası, özellikle yeni ay sonrası yani. İşiniz dışında kaynaklardan gelir etme, elde etmeniz mümkün. on üç Temmuz civarı da aşk ilişkiler alanlarınızda hareketlenmeler olacak. Konuşmalar yapabilirsiniz. Sevgilinizle güzel gelişmelere imza atabilirsiniz. yirmi altı Temmuz sonrası aile içinde biraz gerilim ve tartışmalar yaşayabilirsiniz. Bu alanlara dikkat etmeniz uygun olur. Son iki aydır zaten İkizler Burcu otorite figürleriyle bayağı zorlu deneyimler yaşadı. Bu deneyimlerden, yani otorite figürleriyle yaşamış olduğunuz zorluklardan uzaklaşmak isteyebilirsiniz sevgili İkizler Burçları. Fakat aile içinde yaşanan konular sizi bir yerlere gitmek istemeye de zorlayabilir, uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Fakat bu konular peşinizden gelecek gibi gözüküyor. Sevgili Yengeç burçları, iki bin yirmi dört adeta sizler için yeni başlıyor diyebiliriz. Burcunuzda gerçekleşen bir yeni ay var. Güneş Sirius etkili bir yeni ay. Sirius bir şeyin küçükken büyümesi demektir ve yeni ayda başlattığınız durumların birden büyüdüğünü görebiliriz. Hepimiz için pozitif şeyler başlatmayı diliyorum tabii ki her şeyden önce. O yüzden yengeç burçları için de büyüme, gelişme, kendini gösterme, bir şahlanma dönemindesiniz diyebiliriz Temmuz ayı itibariyle. Bekar yengeçler varsa evlenebilirler, aşk kapılarını çalabilir. Aşk konusunda çok şanslı enerjiler var çünkü Temmuz ayında Neptün Venüs kontağından kaynaklı üçgen enerjisinden Hayallerin gerçek olacağı aşklar olacak. Ruhsal aşkları destekleyen açılar çok fazla. Mars'ın sekstilleri var çünkü. Dolayısıyla ruhsal aşklarda yeni bir dönem, yeni bir devrim zaten başlıyor. Sözleşmelere imza atmak, hayatta gelişim göstermek isteyeceğiniz alanlara yönelebilirsiniz. Yeni ortaklıklar kurabilir, finansal alanlarınızı genişletebilirsiniz. Zihninizde yarattığınız engelleri ortadan kaldırarak harekete geçerseniz şayet hayatınıza bereket yağabilir. Çalışmak ve üretmek, üretmek gereken şeylerde belki zorlanabilirsiniz. O da işte anlattığım gibi zihin blokajlarınızdan kaynaklı olabilir. Bu ay bir zorluk yaşadığınız durumda bunun için kendi zihninizi sorgulamanız yeterli olur sevgili yengeçler. Dolunay iki defa Oğlak Dolunay'ı deneyimleyeceğiz ve bu sizi biraz etkileyecek tabii ki yengeç Oğlak aksı olduğu için. Aslında görmeniz gereken fırsatı göremeyebilirsiniz Temmuz ayında. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Finansal konuları, miras konuları, sağlık konuları, bunlar Temmuz ayının sonuna doğru, özellikle Oğlak Dolunay'ına doğru ailenizde bir gündem yaratabilir. Evet sevgili yengeçler, sizleri de bitirdikten sonra aslan burçlarına geçelim bakalım. Sevgili aslanlar biraz Temmuz ayında içe dönüyorlar, içsel muhakeme yapacaklar. Bunca zaman ben ne yaptım, kimler bana ne yaptı? Artık biraz dış enerjilerden yorulma, dışarıdan sıkılma pek aslanlara göre değildir. Çünkü onlar gezmeyi, eğlenmeyi çok severler ama biraz bu yeni aile beraber izole olmak istediğiniz, kendinizle baş başa kalmak istediğiniz, belki dini öğretiler, dini ilimler, ruhsal alanlara geçmek istediğiniz bir dönem başlıyor sizler için. Çünkü yeni ay Sirius'la beraber olduğu için başlangıç enerjisi çok aktif. Normal bir yeni ay gibi değil zaten. Temmuz ayındaki enerjiler, dolunaylar, yeni aylar çok farklı bir aydan geçiyoruz açıkçası. Böyle farklı bir ay bir kere de Mayıs'ta yaşamıştık. Aslında Mayıs ayı enerjilerini tetikleyen bir Temmuz ayı geçiriyoruz da diyebiliriz. Aynı zamanda bu yeni ay aynı zamanda yirmi bir, iki bin yirmi birdeki Temmuz ayındaki yeni ay derecesine de çok yakın olduğu için o yıllarda da tamamlayamadığımız bir durumlar varsa bu yıla taşınacaktır. O yılın tamamlaması gibi de aslında görebiliriz bu yengeç yeni ayını. Evet sevgili aslanlar, içe döneceksiniz dedik. Auranızdan çok pozitif bir enerji yayarsınız sizler zaten normalde de. Fakat çok fazla kalabalıklar içinde bulunup nursanız sizden beslenen insanlar olduğunu fark edeceksiniz. Özellikle arkadaş çevrenizde.
Kendi enerjinizi korumanızı öneriyorum. Burada size insanlara hitap etmeniz gereken ortamlarda bulunabilirsiniz. Kalabalıklar içerisine girebilirsiniz. Ön planda olmanız gereken durumlar olabilir ama dış negatif enerjilere karşı dikkatli olmanız da gereken bir dönem olacak. Aşk ilişki hayatlarınızda önemli konuşmalar yapabilirsiniz sevgili aslanlar. Genel sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir dönem ayrıca Temmuz ayı sizler için. Evet sevgili Başak Burçları, Satürn Retrosu'nu zor bir yerleşimde deniyorsunuz. Krizler evinizden geçiyor. Eril figürlerle sıkıntılar yaşayabileceğiniz bir Temmuz ayı var. Evet, yeni ay enerjileri sizleri finansal konularda rahatlatabilir. İş ve finansal alanlarda yeni fırsatlar yakalayabileceğiniz bir yeni ay ile başlıyorsunuz ama Temmuz ayının geneline baktığımızda eril figürlerle sıkıntılar yaşayabileceğiniz de bir yeni ay, bir Temmuz ayı sizleri karşılıyor. Partnerinizle hayatınızı birleştirme adımları da aynı zamanda atmak isteyebilirsiniz. Yani hem sıkıntılar yaşayabilirsiniz hem de evliliğe giden adımlara doğru da ilerleyebilirsiniz. İş girişimleriniz hukuki anlamda sorunlar çıkartabilir Temmuz ayında. Bu alanlara da bir dikkat etmeniz gerekebilir. Zihniniz dağılabilir. Zihninizi yönetmekte zorlanabilirsiniz. Pek Başak Burçlarına göre değil ama Temmuz ayında biraz zihninizi toparlamakta zorlanabilir. Dinlenmek, uyumak, daha çok tatil enerjisinde olmak belki isteyebilirsiniz. Kendinize vakit ayırmanız da gereken bir ay yani sizler için. Sevgili terazi burçları, yeni ay enerjisi sizleri e, tam Temmuz'a girerken kariyeriniz, toplum önündeki kimliğinizle ön plana çıkartıyor. İşinizle ilgili bereketinizin arttığı yeni projeler üstlenebilirsiniz. İşinizi